Menemeni çeviriyorum.
Menemen yaptım maceralaya.
<laughs>
Onları şimdi suya al. Al suya. Evet. Ay ağzım hala su. Cidden. Ratatatatay. E bu bildiğimiz türlü aşkım.
Herkes yemek yapabilir. Ben yemek yapmayı çok ciddiye alıyorum ve bence herkes yemek yapamaz.
Selam millet.
Çok sevdiğiniz bir filmin ikonikleşmiş yemeğini yapıyoruz.
Çok sevdiğiniz bir filmin ikonikleşmiş yemeğini yapıyoruz.
Ve bu filmde öyle bir sahne var ki bütün herkesi duygulandırdı. Yani şahsen beni duygulandırdı. Remy'nin Anton Ego'yu
Çocukluğuna döndürmesi. O muhteşem yemek ama.
neyi yapıyoruz yani?
Ratatouille.
Ratatouille.
Ratatatatay.
Ratatata.
<laughs> Ratatouille.
Ratatouille yapıyoruz. Bakalım ben de Batu'yu aynı şekilde duygulandırabilecek miyim?
Tabii annem bize her gün ratatouille yapıyordu. Çok, çok duygulanırım onu tattığımda kesin.
Çocukluğuma inme falan.
<laughs> Nereye ineceğiz bilmem. Bakalım yap da görelim.
Ama malzemelerimiz tam da bir eksiğimiz var aşkım.
E kızım aldık ya her şeyi.
Almadık.
Ne?
Remy. <laughs> Remy'yi almadık. Fare almamız gerekiyordu.
Remimiz eksikmiş.
Hamster alsaydık olurdu bence.
Biber var. Biber nerede? Kesin uyuyordur.
Biberi, düşünsene aşçı şapkası var. Biberi aşçı şapkasına nasıl sokacağız? Onun koca totosu girmez ki onun.
Aşkım biber Garfield. Biber Garfield ya.
<laughs> Lazanya kovalasın önce.
Aynen.
O zaman yapıma geçelim. Arkadaşlar şimdi yapıma geçeceğiz. Size hemen malzemeleri göstermek istiyorum. Zaten çok basit malzemeler var. Aklınıza tutarsınız, not alın. Şöyle patlıcanımız var. Domates, biber, işte kabak, patates falan filan böyle basit malzemeler.
E bu bildiğimiz türlü aşkım.
Ya onlar başka türlü yapıyor ama aşkım.
<laughs> Nasıl başka türlü?
Ya bu başka türlü işte.
Tür Ratatouille türlüsü yapıyoruz arkadaşlar. Uf, buna biraz böyle kuşbaşı et koyacağım falan.
Fransız <laughs> ama öyle koymuyorlarmış.
Evet tamam tamam. Sen ratatouille yapacağız ya.
Şimdi arkadaşlar patlıcanları çok acayip ince ince doğrayacağız. Daha doğrusu bütün sebzeleri çok ince ince doğrayacağız. O yüzden de azıcık sohbet etmemiz gerek. Ve bu sarı şeyi soracak olursanız bu da patlıcanları bunun içine atacağız. Tuzlu su bu. Patlıcanların acısını çıkarır. Biz bu olayı patlıcanlara nasıl kaptırdık ya?
Nasıl yani?
Tuzlu suya yatınca acısını atma şeysi. Keşke hepimiz acımızı öyle atabilsek.
Tuzlu suya mı basılalım yani hepimiz?
Yani öyle kendimizi tuzlu suya bıraksak, ondan sonra hop bir resetlenmiş olsak falan efsane olmaz mıydı?
Yani güzel olabilirmiş.
Filmdeki ratatouille neden ikonikleşti bu arada biliyor musunuz arkadaşlar? Aslına bakarsanız ratatouille bir köy yemeği, yani Fransa'nın köylerinde yapılan bir yemek. Ama gelişi güzel atıyorlar sebzeleri, pişiriyorlar, olay bitiyor. Daha sonrasında bir aşçı, şu an ismini unuttum aşçının, yorumlara yazarsınız. Bak gene yorum şeysi kattım araya. Yazın çünkü. O aşçımız, bizim değil tabii, Fransızların aşçısı. Gidiyor bunu böyle ince ince doğruyor. Ondan sonra tepsiye diziyor. İşte nizami bir şekilde, biliyorsunuz zaten o şeyi. Sonrasında fırına veriyor. Böylelikle de günümüzün ratatouille'ü oluyor.
Yani yorum katıyor.
Aynen öyle. Aşçının yorumu aslına bakarsan.
Güncelliyor.
Güncelliyor. Aynen öyle.
Sonra film yapımcılarıyla anlaşan aşçı bu diğer aşçı abimizi tanıyor, biliyor zaten.
Öyle mi? Bak ben onu bilmiyordum.
Evet. Diyor ki bak diyor böyle bir aşçı var diyor. Bu adam diyor çok iyi yorumlamış diyor bu yemeği. Bu yemeği koyalım diyorlar filme. Yani benim bildiğim bu. Senin bildiğinle hemen hemen aynı zaten.
Ya ben sadece şey diye biliyorum. Hani başka bir aşçının yorumladığını biliyordum.
Hı hı. Aşkım yalnız filmde bu sahne daha şey değil miydi? Eğlenceli değil miydi?
Nasıl?
Bunları keserken falan.
Tam eğlenceli.
Remy çocuğa yaptırtıyordu ya saçlarından. Dur.
Faremiz yok oğlum.
Ben varım. <laughs> Hadi kes.
<laughs> Ya ciddi misin sen?
Hadi hadi kes.
<laughs> Bak yanlış kestim.
Aa, alışana kadar öyle aşk.
<laughs> Saçımı bozuyorsun.
Ha.
<laughs> Oğlum dur.
Onları şimdi suya al. Al suya. Ha.
<laughs> Doğrayayım mı? <laughs> Tamam, doğratıyor.
İşte bu doğrama.
Bu doğrama hareketi.
Ha.
Tamam, okey. Öğrendim artık.
Hmm.
<laughs> Yalnız oradaki bütün bebek saçları elinde kaldı.
Hmm.
<laughs> Al.
Şimdi
<laughs> Arkadaşlar sizin de evinizde fare yoksa eşinizi fare olarak kullanabilirsiniz. <laughs> Arkadaşlar şimdi sosumuza geçeceğiz ama onun öncesinde şurayı bir çek. Çekebiliyor musun? Acayip ince işçilikmiş meğersem.
e, bayağı kağıt gibi doğramışsın hepsini.
Doğradım. Sosun içine de arkadaşlar biberle soğan koyacağız. Bunları kavuracağız. Sonrasında içerisine domates sosumuzu koyacağız. Pişireceğiz.
Baharatları koyacağız.
Baharatlarımızı koyacağız. Ondan sonra bızlatacağız. Dizmeye başlayacağız.
Tamam. Biz ama kapya biberi unutmuşuz galiba.
Bunlar olacak. Evet. Sosun içine aslında bir de kapya biber giriyormuş ama ben kapya biberi unutmuşum. O yüzden kapya biber giremeyecek ama siz koyarsınız arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Tamam, hadi bakalım.
Şimdi bunlar biraz sotelendi. Domates sosumuzu döküyoruz. <laughs> Aşkım saçımı daha yeni düzelttim. Ben bunun hepsini koyacağım. Hatta içinde kaldı, buna birazcık su koyup şey yapabiliriz ama şu an değil, bızlatırken yaparız en olmadı. Domates sosu girdikten sonra iki diş sarımsak rendeliyoruz içerisine.
Çok güzel kokuyor ha.
Acayip güzel kokuyor harbiden.
Gerçi soğan, domates, işte sarımsak bunlar zaten tam bir türlü gerçekten.
Aş, tam bir türlü mü?
Değil mi?
<laughs> Evet ama başka türlü. <laughs>
Ratatouille.
Fransız türlüsü. Türküsü diyecektim ya. Şimdi domatesimizi koyduk. İçerisine sarımsağımızı koyduk. Tuz koyalım. Bir kaşık yeter mi ya? Bir buçuk kaşık. Bir buçuk kaşık tuz koydum.
Tamam.
Toz biber. Arkadaşlar ben baharatları her zaman göz kararı koyuyorum. O yüzden siz bana şey yapmayın.
Birer yemek kaşığı ya.
Yemek değil. Birer çay kaşığı.
Şey, çay kaşığı. E, al işte.
Sakın <laughs> yani. Birer çay kaşığı koyuyorum. Bir de kekik. O da
Taze kekik koyuyorlar da bizde taze kekik olmadığı için.
kurusundan koyuyoruz biz. <laughs> Aşkım yumurtaları da ver.
Oh.
Menemene çeviriyorum.
Menemen yaptım Hacer alaya, Hacer alaya, Hacer alaya. Menemen yaptım Hacer alaya.
Menemen yaptım. Hacı. Sen o kadar mı şıklatabiliyorsun?
Ben...
Ya şimdi yaptıracağım bana ya. <laughs> Hadi bak.
O, ama senin taktiğin başka. Böyle yap.
O nasıl bir şey ya?
Ya.
Aşkım ama tok tok ses çıkarıyor. Bu çat çat ses çıkarıyor.
Evet. Tamam sen çat çat. Oh, menemen oldu.
Harbiden tam menemen oldu ya. <laughs> Ağzım sulandı.
Türlü her yerde türlü ya.
<laughs> Tatlı türlüye ya adam. Şimdi bunu bir Fransız izlese, gelse bize. Or
İzlesin, onlar da biliyor. Türlü yemeği zaten onlar kendileri de diyor. Ratatouille türlü yemeği köyde yapıyormuşlar.
Benim anneannem köyde mantılar yapar.
Benim annem hep her gün bize ratatouille yapıyordu.
Benim annem de çok... Ama hiç bizimkinde içine...
Ya her gün derken haftada haftada en az bir ratatouille'umuz vardı bizim.
Bizim türlüde ama içerisine şey de giriyor. Bamyasından tut taze fasulyesine kadar.
Tabii tabii.
Bütün her şey giriyor bizimkinde.
Ha. Bence bizim türlüler daha güzel ya.
Bence de bizim türlü daha güzel.
Yani şu kadar koydum su.
Tamam herhalde. Yeter herhalde. Bilmiyorum ki.
Size de göstereyim.
Ya bakacağız kıvamına zaten. Şimdi suyumuzu dökelim. Arkadaşlar bunun içine aslında et suyu falan koyanlar da var. Biz koymadık. Çünkü ben tadının bozulmasını çok fazla istemedim. Hani tat neyse o olsun istedim. Şimdi herhalde aşkım sen de bana yardım edeceğim bunları dizerken. Bunları tek başıma dizemem ben.
Tabii ki de beraber yapacağız bebeğim.
Oy, kokla bakayım. Çok iyi kokmuyor mu?
Oo, gerçekten.
Son halini gördünüz arkadaşlar. İnanılmaz keyifliydi dizmesi. Ben çok eğlendim.
Evet ya, yapması çok keyifliydi. Bir de filmle birlikte düşünüyorsun ya, o anlar geliyor aklına.
Aynen öyle.
Benim çok, ben çok keyif aldım ben de yaparken.
Ben de çok keyif aldım. Bir tek doğraması yani artık böyle eh yeter falan oluyorsun.
Ya onun için özel aletler var ya, vış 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 hemen yapabilirsiniz.
Aynen.
Ama eğer elde doğrayacaksanız Tek tek uğraşacaksınız, evet.
<laughs> Aynen, biraz, biraz uğraşlı oluyor.
Biraz uğraşlı oluyoruz.
Yıkanmış, böyle yıkadığımız bir yağlı kağıdı kapatıyoruz ve iki yüz derece fırında otuz otuz beş dakika ya da kırk dakika civarında pişmeye bırakacağız. Sonra üstünü açıp bir on beş dakika daha pişireceğiz. Dur şimdi sakin oluyoruz, tamam mı?
Evet, tadı da umarım filmdeki gibidir. <laughs>
<laughs> Ya ben çok inanıyorum ya. Çok güzel kokuyor çünkü.
Bu da kalan malzeme.
Bayağı kaldı ya. Ortasından alacağım direkt. Yutkundun. <laughs> Duydum. Bence çok güzel oldu ya.
Ben şöyle yaparsın diye düşünmüştüm. Tut.
Yürü be. Tabağın güzelliği işte. Batuhan Şef. Hı. Nasıl?
Valla aşkım harbiden güzel ama türlü. Gerçekten türlü. Tadı, tuzu, her şeyi türlü.
Hmm.
Yoğurt mesela, bunun yanına ben yoğurt isterim.
Harbiden çok güzelmiş ya. Ama yani böyle oh wow nasıl da bir yemek bu böyle falan diyeceğim bir yemek değil. Sadece türlünün içine sarımsak koymuşsunuz gibi düşünün. Bu yani.
Güzel olmuş ama.
Güzel.
Evet.
Aynen öyle. Bu kadar ince işçiliğe gerek var mı bilmiyorum.
Yok ya, küp küp doğra at.
Arkadaşlar biliyorsunuz Gizemli Kazan'da dizilerin, filmlerin yemeklerini yapıyoruz ve bunun için sizden fikir istiyoruz. Zaten birkaç videoda da istedik. Eğer yazarsanız çok çok mutlu oluruz ki ne isteniyor, ne yapabiliriz biz de görmüş olalım.
Yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Yorum yazın ki. Ay ağzım hala Cidden ya türlü dediğim gibi güzel olmuş ama.
<laughs> Evet.
Ağız sulandırıyor kokusu falan. Önerileriniz varsa bize gönderin. Dizi ve film yemeklerini yapıyoruz zaten. Bizim de aklımızda bir sürü var yapmak istediğimiz.
Evet.
Sizin de öneriniz olursa duruma göre değerlendiririz, bakarız, yaparız, yapmaya çalışırız. Çok pahalı olmadığı sürece.
O ama oğlum şeyi yaptık ya, Yüzüklerin Efendisi'ni yaptık.
Ha fark etmez de Beef Wellington diye bir şey var şimdi.
Onda bayağı.
Kalkıp onu yapamam ben yani, anladın mı?
Evet, ben de
Ya şu anda yapamayız, belki ileride.
olmuş. Arkadaşlar izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Eğer denerseniz şimdiden size de afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.